Merhaba Pengu. Merhaba. Neden çağırdın Pengu? Esir tuttuğumuz kişiler kaçmış, yardımına ihtiyacımız var. Tamam, ben onları hallederim. Çok teşekkür ederim. Bu Entity üç yüz üçü öldürmem gerek, tehlike yaratıyor.
Titan Speakerman. Efendim, bize yeni görev verdiler. Ne görevi? Bu kişiyi yakalamamızı istiyor Yüce Usta. O zaman hadi hemen yakalamaya gidelim.
Hepimiz çok güçlü olmak istemiyor muyuz arkadaş?
İstiyoruz.
O zaman hepimiz bir olup düşmanlarımıza saldıracağız, çok fazla düşman kalmadı. Hadi gelin hepsini birlikte öldürelim. Çok az kaldı, bundan sonra yürüyerek devam edelim, sesimizi duymasınlar. Titan T V Man'i ele geçireceğiz. Hadi gidelim Kup. Sonunda geldin T R M C.
Ne olduğunu istiyorsun benden?
Senden. Sen ölmedin mi lan? Efsaneler ölmez T R M C. Ne oluyor lan?
Aferin. Senin ve T V Man'in kuvvetini başkomutan yapıyorum.
Çok teşekkür ederim Yüce Usta.
Şimdi ben T R M C'yi alacağım, yere bırak.
Duyduğuma göre T R M C'yi yakalamışsın kanka. Evet yakaladım. Hadi gel diğerlerini de yakalamaya gidelim.